Acaba bu tarzda mı bir giriş yapsam? Merhaba sayın izleyenler. Burası Chopper Günlükleri. Oldu mu ya? Olduysa yazın yorumlara. Oldu veya olmadı diye. Vallahi ses iyidir. Geçen sefer sanki ses bana o kadar iyi değil gibi geldi ama bu sefer iyidir inşallah. Geçen sefer de ben geçen videoda, ilk videoda böyle motosiklet hakkında böyle nutuk atıyorum da video izleyince fark ettim. Ben bayağı <laughs> Yenikent'ten böyle Sincan kavşağına kadar sol sinyalim açık gitmişim ya. Dikkatli izleyin, şurada böyle ışık yanıp yanıp sönüyor. Yansıma yapıyor. Lan dedim Emre, millete dedim motorlar hakkında dedim nutuk atıyorsun dedim. Sinyalin açık gidiyorsun oğlum, ne adamsın dedim ya. Ya ben o ilk izlediğiniz videoda videoyu kapattıktan bir 15 dakika sonra kaza oldu. Bir kaza gördüm. Bir tane araç kırmızı ışıkta geçti. Benim yanımdan geçti. O sırada da sol taraftan gelen bir tane motora çarptı. Yani kameram da kapalıydı. Keşke en azından o sırada böyle kameram açık olsaydı da kanıt olarak onu adama verebilseydim ya. Çok pişman oldum kameramı açmadığım için. Keşke kapatmasaydım orada kamerayı. O kazayı görünce benim ilk kazam aklıma geldi. Yaklaşık bir 7-8 ay önce kaza yaptım arkadaşlar. İstanbul yolundan dönerken Şaşmaz Kavşağı var. Şimdi işte Fatih yoluna doğru gidiyorum. En sağ şeritteyim. Hızım da 60 mı 70 mi ne? Gece saat 12.30 1. En sağ şeritteyim ya, böyle stabil hızla gidiyorum. Hiçbir akrobasik hareketim falan yok. Orta şeritten gelen bir tane Honda Civic yeni kasa. Sinyal minyal yok. Bir baktım böyle üstüme doğru geliyor. Sağ şeride geçiyor. Hani benim motor da yani görülmeyecek bir motor da değil. Gürültülü, farlarım falan yanıyor. Yani bir de büyük bir motor yani görüyorsunuz. Yani fark edilmeyecek bir motor değil. Orta şeritten birden sağa geçti. Benim bu tarafımdan bana doğru girecek. Ben onu gördüm, hemen freni yaptım. Freni yapınca tabii ben haliyle yavaşladım. O da benim önüme düştü. Onun arka tamponu benim ön tekerime denk geldi. Vurdu yani. Tabii o vurunca ben de benim motoru da yatırdı zaten direkt.
Şimdi motosiklet kazalarında önemli şeylerden biri de genelde motoru yatırdığınız zaman artık hangi yöne yatırıyorsanız o yöndeki ayağınız ezilir. Motor çünkü onun üstüne düşüyor ve sürükleniyor. Size ilk zarar verecek olan şeylerden biri bu motosiklet kazasında. İkinci olacak şey de düşersiniz, sürüklenirsiniz. O sırada tam arkanızdan gelen araba sizi ezer, size çarpar. Yani ikinci olan en büyük tehlikelerden biri de şu. O yüzden ben böyle motoru düşürdüğüm anda Allah'tan bir şey olmadı da ben sağ ayağımla motoru ittim. Selesinden basarak ittim. Benden uzaklaştırdım. 25-30 metre kadar bir sürüklendim. Baktım arkamdan da araba da gelmiyor. Orada bir rahatladım. Döndüm motoruma baktım. Motorum bayağı bildiğim bir takla atıyor yani. Kaldırıma çarpmış en son, yani köşedeki taşlara çarpmış. Motor taklayı atıyor. Arkadaş o sırada kendimden çok motoruma üzüldüm ya. Hatta kaza sonrası tam nereye koyayım? Bak tam şurada resim şu an. Yani kaza sonrası motor o hale geldi. Vallahi Allah'a şükür yani ufak tefek sıyrıklar vardı da hani bu sanki normal düşmüş gibi olan sıyrıklardı yani. Hani kaza yapmış birisinin sıyrıkları gibi değildi. Ya bunun da sebebi o dönem biraz da Ankara'da akşamları hava soğuktu. İşten geliyordum. Pantolonumun altına falan iki kat falan giyiyordum. Üstümdeki montum korumalı bir monttu. Eldivenim falan vardı. Yani kaskım vardı. O ekipmanlar sayesinde belki de hayatta kaldım diyelim hani. O ekipmanlar olmasaydı ölürdüm demiyorum da. Ya hiç belli olmaz, Allah'ın işi bu sonuçta. Hayatta kaldım. O ekipmanlar benim çok böyle büyük büyük yaralar almama engel oldu. O yönden şanslıydım yani. O yüzden motosiklete başlayacak olan arkadaşlar ekipmana gerçekten çok önem verin. Vallahi kim vurduya gidiyorsunuz ha, ben söyleyeyim.
Ben de YouTube'da şeyleri çok izliyorum mesela. Motovlog kazalarını falan çok izliyorum. Trafik kazalarını falan. Ya şu dikkatimi çok çekti. Ya izlediğim trafik kazalarının %80'inde motorcular haklı. Hani videoyu ben de izliyorum. Diyorum ki evet diyorum, burada bu adam diyorum haklı diyorum. Ama <laughs> yani bir %20'lik bir kesim var. Ortada hani bir şey yokken nasıl diyeyim, kavga çıkartmaya çalışıyor ya da reyting mi yapmaya çalışıyor, izlenme mi almaya çalışıyor. Ya halbuki bakıyorsun adamın yaptığı bir şey yok. Bak mesela üst tarafta yaya geçidi var, yoldan geçiyorsun be abi ya. Hayatından daha mı önemli yani 2-3 dakika? Bir %20'lik bir motovlog kısmı var. Yani ortada bir şey yokken bir şey varmış gibi davranıyor. Yani mesela nasıl anlatayım veya nasıl örnek vereyim? Şimdi gidiyor. Hızla 60-70. Yani 500-600, yani 500 metre ötesinde bir adam yoldan çıkıyor. 600 metre, aynen 600-700 metre ötede, ta ilerideki bir kavşaktan, dörtlü bir kavşaktan adam çıkıyor. Kornaya basıyor yani neredeyse 15 saniye, 15 saniye, 10 saniye boyunca adam kornaya basıyor. Anlatmak istediğim şu. 15 saniye boyunca kornaya bastığı halde daha yeni adamın yanına gidiyor. Hani aradaki mesafeyi siz düşünün, siz görün. Yani kardeşim hani adam ne yapsın yani şimdi görüyorsun sen yavaş geliyorsun. Adam da birden çıkıyor. Veya hani videoyu izliyorum. Tartışmada motorlu haksız. Haklıymış gibi konuşuyor. Yok sağına dikkat edeceksin, soluna dikkat edeceksin, şey yapacaksın. Ya arkadaş adam şeridinde gidiyor ya. Ya şeridinde giden adama sen şey yapamazsın. Hani durduk yere kavga çıkartamazsın yani. Ama %80'i de haklı ya. O %20'lik kısımları, o kısımları siz de biliyorsunuz. %20'lik olan kısımları. Onlar biraz böyle hani reyting işte izlenme yapayım, izlenme kasayım. Biraz adrenalin yapayım. Ya motor kullanmak çok Ya başka bir şey motosiklet kullanmak. Ya bildiğin motorun üstünde bordo bereli gibi olmanız lazım yani. Süper dikkatli olmanız lazım. Her şeyi görmeniz lazım. Durmadan ayna kontrolü yapmanız lazım. Ya durmadan ayna kontrolü yapıyorsun. Durmadan. Hani emin olun böyle araba kullanan insanlar bizim yaptığımız ayna kontrolünün onda birini yapmıyordur. Zaten yapmadıkları için bu kadar çok motosiklet kazası var. Zaten onlar ayna kontrolü yapmadıkları için bunlar var. Ama işte siz de yapacaksınız. Motosiklet kullanmaya başladıktan sonra siz de yapacaksınız. <laughs> Emin olun. Kendi kendinize refleks olarak durmadan ayna kontrolü yapıyorsunuz. Durmadan sağınıza solunuza dikkat ediyorsunuz. Bakıyorsun böyle, ulan arkamdan adam geliyor mu? Beni sıkıştıracak mı? Yandan bir şey geliyor mu? Dur lan şu yoldaki çukur neymiş? Allah Allah, şurada çalışmam var. Niye oraya bir şey çekmişler? Orası sanki çukur gibi falan. Durmadan böyle. Yani tabiri caizse aynı bordo bereli gibi full dikkat etrafa. Olay yeri inceleme yani. Bakıyorsunuz, inceliyorsunuz. Bu refleks olur. Çünkü bunu yapmazsan, yani hiç abartmayayım, bunu yapmazsan ölüyorsun ya. Bu şaka değil yani. Bunu yapmadığın zaman ölüyorsun. Bunlara dikkat etmediğin zaman yaralanıyorsun yani. Bunlara dikkat etmediğin zaman kaza yapıyorsun. O benim anlattığım kazamdaki gibi ben solumdaki adamın geldiğini görmesem, bana buradan vuracağını görmesem, hani atıyorum önüme bakıp gidiyorum sadece böyle. Kitlenmişim, transa geçmişim, önüme bakıp gidiyorum sadece. Yolu izliyorum. Buradaki adamın bana doğru geldiğini görmesem, o adam bana bırak önden vurmayı, zaten direkt böyle yandan vuracaktı bana. Beni direkt böyle atacaktı. Bu tarafa doğru atacaktı beni. İşte belki o zaman gerçekten hani ölebilirdim veya büyük yaralanabilirdim. Bu yaralanma sadece kol bacak kırığı değil ki, bu yaralanma sakat kalıyorsun ya. Topallayarak yürüyorsun. Bir daha kolunu böyle aktif kullanamıyorsun. Her zaman bak mesela böyle yardırıyor. Kasis var, kasis. Tabii altındaki Audi TT. Yani bunlara dikkat etmediğin zaman, etrafını iyi kontrol etmediğin zaman, etrafına, yoluna hakim olmadığın zaman Kaza yapıyorsun. Tamam, bazı sebepler elinde olamıyor biliyor. Yani bazı şeylerin önüne geçemiyorsun. Her zaman her şeyi kontrol edemezsin ama bunları yaparak kaza olma olasılığını minimum seviyeye indirmeniz lazım arkadaşlar. Ya siz dikkatli olun da etrafınıza bakın da her şeyinizi dört dörtlük yapın. Tüm önlemlerinizi alın, ekipmanınızı giyin. Yani olacaksa Allah'tandır yani, ona da yapacak bir şey yok yani. Hani kaza olacaksa da ne yapalım, o da Allah'tandır. Ama biz gene de önlemimizi alalım. Ekipmanımızı giyelim, etrafımıza bakalım. Bunları yapalım biz yani. Vallahi bugünkü sohbetimizden de bayağı bir keyif aldım. Demek ki benim de böyle bir evde artık nasıl sıkılmışsam, benim de bir artık bir konuşasım varmış, böyle bir derdimi anlatasım varmış. Bu videoyu ne zaman yüklerim? Bu videoyu herhalde cuma günü yüklerim ya. Bir sonraki videoda herhalde pazartesi günü gelir. Ondan sonraki videoda salı günü gelir. Ondan sonra her hafta sadece pazartesi ve salı günleri video yüklerim. Şimdiden beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videolarım hakkında herhangi bir öneriniz veya bir hatam falan varsa lütfen yorumlarda belirtin. Bu beni mutlu eder. Kanalıma açıklama kısmından ücretsiz abone olabilirsiniz. Videomu beğenip ve bildirimleri de açarsanız çok sevinirim. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler arkadaşlar.